Yeni bir videodan herkese merhaba. Antik dünyanın efsaneleri genellikle aynı melodiyi söylerler. Ölüme meydan okuyan kahramanlar, devasa yaratıklar, tanrılarla çarpışan insanlar. Ama Tevrat, yani Eski Ahit, bu melodiyi sessizliğe gömer. Orada cinlerden, deniz canavarlarından, ıssızın ruhlarından kısaca bahsedilir. Ama bütün bu gizemli varlıklar içinde bir tanesi vardır ki hem çok fazla ismi geçer Tevrat'ta hem de insanlar tarafından çok az anlaşılır. Bunlar Refaim'dir. Kimi yerde korkunç dev savaşçılar olarak bilinirler. Kimi yerde öte dünyanın en uzak köşelerinde yaşayan kadim krallar olarak karşımıza çıkarlar. Bir başka metinde ise onların adı şifa verenler veya şifa bulanlar anlamına gelir. Yani bir yanda ölüm, bir yanda iyileşme. Bir yanda lanetli devler, diğer yanda ilahi kahramanlar. Peki bu nasıl olur? Refaim kimlerdir? Kahraman mıydılar, devler miydiler, ölülerin kralları mıydılar? Yoksa tüm bunların arkasında bambaşka bir şey mi saklı? Bu sorunun peşine düştüğümde kendimi binlerce yıl öncesine Ugarit'in tozlu kil tabletlerine, Fenike lahitlerine ve Tevrat'ın dikkatle saklanmış satır aralarına uzanan bir yolculukta buldum kendimi. Bir gün kampüste yakın doğu dilleri çalışan bir meslektaşımla kahve içerken Refaim konusundaki ilk hipotezimi ona anlattım. O da gülümseyerek bana dönüp şunu söyledi. Yunus, onları tek bir kategoriye koyamazsın. Sakın bunu yapma dedi. Bir gün devdirler, ertesi gün atadırlar. Metin değiştikçe yüzleri de değişir dedi. Bu cümle o kadar yerinde bir uyarıydı ki defterimin kenarına bunu not olarak yazdım. Çünkü Refaim kelimesi tarihin en çok anlam değiştiren sözcüklerinden biridir. İbranice'den Grekçe'ye, Grekçe'den Aramice'ye çevrilirken çevirmenler bile ne yapacaklarını bilememiştirler. Kimi devler diye çevirmiş, kimi şifacılar olarak çevirmiş, kimi kahramanlar olarak çevirmiş. Bazıları ise hiç uğraşmamışlar, hiç çevirmemişler, olduğu gibi bırakmışlar. Sanki bu kelimenin kendisi bir bulmacaydı. Çözüldükçe yeniden şekil alıyordu, yeniden bir soruya dönüşüyordu. Birçok Sami dilinde olduğu gibi Refaim kelimesi de üç ünsüzlü bir kökten türemiştir. Reş, P, Alef. Bu kök demir çağında iyileştirmek anlamına geliyor. Ama daha eski dönemlerde, yani Tunç çağında anlamı çok daha derindir. Onarmak, tamamlanmak, kusursuz hale gelmek. Arapçada da İbranice'de de Etiyopya'nın kadim Ge'ez dilinde de hala bu anlam korunur.
Yani Refaim'in asıl anlamı aslında iyileştirici değil, tamamlanmış olanlar, mükemmelliğe erişen ya da erişmiş olanlardır. Bu bizi onların kökenini anlamak için zamanı geriye Tunç Çağı Kenan dünyasına yani Ugarit'e götürür. 1930'larda Suriye kıyısındaki Ras Şamra bölgesinde yapılan kazılarda Ugarit adında kadim bir şehir ortaya çıktı. Burada bulunan kil tabletler Tunç Çağı Kenan kültürünün dini ve mitolojik dünyasına ışık tuttu. Tabletlerdeki çivi yazısı dünyanın en eski alfabelerinden bir tanesiydi. Ve o metinlerde Refaim'i ilk kez görüyoruz. Yani bu kelime, Refaim kelimesi ilk kez sahneye çıkıyor. Refaim burada Panteon'un baş tanrısı El'in yarı ilahi çocukları olarak geçmekte. Savaş arabalarına biner, tanrılarla aynı sofrada ziyafet çekerler. Bu ziyafetlerden biri o kadar meşhurdur ki Tanrı El sarhoş olup yere düşer. Hatta altına pisler. İnsanlık tarihinin belki de ilk akşamdan kalma sahnesini anlatır bu. Refaim bu hikayelerde yalnızca güçlü savaşçılar değil, aynı zamanda tanrısal adaletin temsilcileridir. Ölü kralları karşılayan, yaşayanlara krallık yetkisi bahşeden bir ruhlar meclisi gibidirler. Ve bu metinlerde onların yaşadığı yer açıkça belirtilir. Bugünkü Lübnan ve Suriye'nin güneyine denk gelen Başan bölgesi. Ras Şamra tabletlerinden birinde ölü bir kralın Refaim tarafından karşılanışı anlatılıyor. O satırı ilk okuduğumda defterime yine not düştüm. Refaim sadece ölüler değil, ölüleri karşılayan bir meclis olarak da anlamı bulunmakta. Bu öte dünyanın soylu sınıfı olabilir. Yıllar sonra Fenike mezar yazıtlarını incelerken bu notun doğrulandığını da gördüm açıkçası. O yüzden çok mutlu oldum. O zaman şunu anladım. Refaim'in sırrı sadece bir inanç meselesi değil, ölüm sonrası meşruiyet anlayışına dayanıyor. Fenike dünyasında Refaim'in izleri daha azdır ama çok daha rahatsız edicidir. Bazı krallar mezarlarına şu uyarıyı kazıtmıştır. Bu mezarı veya bu lahiti rahatsız eden ölümden sonra Refaim tarafından karşılanmayacaktır. Yani ölümden sonra bile saygısızlık cezasız kalmazdı. Refaim burada artık bir asil ruhlar konseyi, bir tür ölüm sonrası adalet kurulu gibi çalışıyor.
Roma döneminde bu kavram Kuzey Afrika'ya, özellikle Kartaca'ya kadar yayılmış. Refaim, Fenikeliler arasında ataların kutsal ruhlarını simgeleyen Manes inancına karışmıştır. Yani artık onlar tanrılar değil, atalar ruhlarıdır. Ancak Tevrat'ta her şey değişiyor. Ugarit'te kahraman olan Refaim burada dev ve düşman haline geliyor. Artık bu varlıklar İsrailoğullarının kutsal tarihindeki kahramanlar tarafından yenilmek zorundadırlar. İbrahim onları yener, Musa da onları yener ve en ünlüsü Davut'un Golyat'a karşı verdiği savaştır. Davut dev Golyat'ı alt eder. Başan kralı Og, Refaim'in sonuncusu olarak bilinir ve anılır. Metinde onun döşeğin aslında bir lahit olabilir bu. Hala Ammon bölgesinde görüldüğü söylenir. Boyu ise yaklaşık 4 metre ya da 4.2 metre olarak verilmekte. Bu anlatıların amacı çok açıktır. İsrailoğullarının Tanrı'nın yardımıyla devleri bile alt edebileceğini göstermek. Refaim'in artık kahraman değil, yenilmesi gereken devlerdir Refaim. Tam da bu noktada Refaim üzerine ilk çeviri çalışmamı yaparken büyük bir hata yaptım. Kelimeyi devler olarak çevirdim ama birkaç sayfa sonra dönüp dolaştı, hata beni buldu. Nasıl mı? Şöyle, Refaim ölü krallar olarak geçince birkaç sayfa sonra bütün anlam çökmüş oldu. Kalemimi masaya bıraktım ve defterime yine büyük harflerle, başka bir kalemle, rengi başka bir kalemle şunu yazdım. Bağlamı bekle tercüme yapmadan önce. Bu benim için bir prensibe dönüşmüştü. Refaim'in kim olduğunu anlamak yalnızca kelimenin sözlük anlamına değil, metnin ruhuna, yazıldığı dönemin dünyasına bakmayı da gerektiriyor. Zamanla Refaim başka bir efsaneyle de birleşir. Bu efsane Nefilimlerdir. Bu varlıklar gökten inenler, yani tanrısal varlıklarla insan kadınların birleşiminden doğan kadim kahramanlar olarak anlatılır ya da kadim devler olarak bilinirler. İşte burada bir kaynaşma yaşanır. Refaim'in kahramanlık imgesi Nefilim'in devlik özelliğiyle birleşir. Sonuç devleşmiş, lanetlenmiş kahramanlar. Bir zamanlar kusursuzları şimdi yok edilmesi gerekenler oluyor. Bu dönüşüm tek tanrıcılığın yükselişiyle doğrudan ilişkilidir. Çünkü yeni teolojik düzen yarı ilahi varlıklara yer bırakmaz. Tek bir tanrı vardır. Hepsi Aşera'dan şeytana, Tanrı'nın oğullarından Refaim'e kadar ya düşürülür ya da şeytanileştirilir. Peki ya ölü Refaim?
Yine Tevrat ya da İbrani metinlerinde onlar artık hatırlanmayan, Tanrı'nın ışığından çok uzak olan ruhlardır. Bir zamanlar ölü kralları onurlandıran bu varlıklar şimdi Yahve'nin unuttuğu gölgeler haline gelir. Yeşaya kitabında Babil kralının düşüşü anlatılırken Refaim örneği net bir şekilde verilir. Göğe çıkmak isteyen krallar Şeol'ün en derin çukuruna indirilir. İşte bu sonradan Hristiyanlıkta Lucifer'in düşüşü olarak anılacak mitin tam olarak kaynağıdır. Şimdi Lucifer'in nereden geldiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Yine de Hezekiel bir istisnaya izin verir. Adil yargıç Daniel, Nuh ve Eyüp'le birlikte anılır. Onların doğruluğu yalnızca kendilerini kurtarabilir ama bu Refaîm'in tamamen karanlığa gömülmediğini gösterir. Bugün geriye dönüp baktığımda şunu çok net bir şekilde görebiliyorum. Refaim'i anlamaya çalışırken yaptığım en büyük hata onları tek bir kimliğe hapsetmeye çalışmaktı. Meslektaşımla yaptığım o kısa diyalog, Ras Şamra'da okuduğum o büyüleyici satırlar ve çeviri sırasında defterime yazdığım o iki kelime, yani bağlamı bekle, henüz tam olarak çevirme uyarısı bana aynı dersi öğretti. Refaim'i anlamak yalnızca filolojik sabır değil, tarihsel empati de gerektiriyor. Bu bir kelimenin değil, bir uygarlığın aynasıdır. Şimdi siz de bu yolculuğun sonunda benimle birlikte aynı soruyu sorabilirsiniz. Refaim kimlerdi? Devler mi, krallar mı, ruhlar mı? Belki hepsi, belki hiçbiri. Ama artık biliyoruz ki onları gerçekten anlamak için yalnızca metinleri değil, o metinlerin nefes aldığı çağları da ve kültürleri de aynı zamanda dinleri de okuyup anlamamız gerekiyor. Ben Yunus Anginer. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.